Amanın Gülabamın kızı geceden hamuru yoğurmuş ta Bursa'dan kündüğü falan tutmuş, çekmiş, almış gelmiş.
Öyle ki memura varacağız diye bekleyip durmasın kızlar.
Ya.
Varsınlar zepseciye. Yırak köy yakın oluyor.
Ha.
O hamuru yoğurmuş, kündüğü tökmüş, Adem önüne katmış, dan yüzü geldiler.
Ha.
Ondan sonra ne mutlu.
Zepseci yürek yolları yakın edin.
Yakın ediyor. Karıya değer veriyor.
He.
Zepseci. Öteki memur et alamadım, et alamadım deyip geliyor.
Ee?
Zepseciye varın diyeyim.
Ha, zepsecide daha çok mu, bol mu her şey?
Bol tabi gelir bol millet. Sen şuradan gittin mi zepse alayım. Hepimizin kocası gidiyor zepse alayım.
He.
Alışveriş zepsede.
He.
Varın zepseciye diyeyim ha.
Ha.
Kızlara söyleyeyim, halkın dünyanın kızına söyleyeyim. Bir de zepseci demesin.
Mem.
<laughs> Benim aslan ha bu. <laughs> Turist turist deyip de bekleyip durmasınlar. Üzüm satana, <laughs> elma satana. Yumsunlar gözlerini, tumsunlar benden hösiyet. Memura varmasınlar.
Memurda bir şey yok.
Yok yok. Memura, askere varmasınlar.
Ya zaten herkes Gülabam ileri görüşlü bir insan değiller.
E, tabii.
Bundan yirmi sene önce verdiydin sen de kızı zepseciye.
Ne yirmisi? Otuza var. Kızı yirmi beş yaşında.
Ha, otuza var.
Yirmi yedi.
Kızı da polis.
Yirmi. He, kızı da polis ediyor, Bursa'da okudu.
He. Ya.
İyi canım, memnunuk. Damadımızdan, evlatımızdan, gelinlerimizden memnunuk.
O pazarcılığa bakmıyor, o kişiliğe bakıyor, kişiliğe.
Gelinlerim,
Gelinlerin hep memur. Sen şimdi hep zepsecileri methettin de gelinlerin memur.
e, memur, memur, memura var işte. Köy kızları memura varacak diye. elli yaşına değil ya. Varamam. Memura varamam, sen memur değilsin, köy kızısın.
E, memur da olan var.
Kuzu kudene varırsın.
Daha çok beklersin diyor.
Daha sen çok beklersin.
<laughs> Gülabam böyle yuvası ne diyeceğiz?
Haydi.
Kaç gündür Hacer'yle soruyor Gülabam ekmeği.
Güle güle. Hacer'e selam söyle. Emine de gelecek hindi. Kardeşim karşı döne de gelecek.
Emine.
Emine şeyin Hülya'nın kızı.
Ha, Flabi'nin kızı.
Şükriye gelin dedi.
Bak gördün mü, benim Emine abladan haberim yoktu. Gülabam'ın kızı hamurunu yoğurmuş anasının gece ekmeğini. Ya geleyim edeyim geleyim demiş Gülabam yıllar önce Bursa'ya gelin ettiydi kızını. Biz buradan herkese selam gönderdik. Hacer abla ben sana Gül ablamın, Gül halamın e, yufkasını pazartesi günü edecek dediydim.
Hacer,
Aha bugün ediyoruz. Ha.
Edik Hacer sağ ol.
Cümle kardeşimin çocukları sağ olsun. Boğan bir kaşık suda boğmak istiyor. Gülü de yüzmek istiyor, yüzüp çıkıyor.
Bu ne oldu şimdi?
Anlayana saz, anlamayana davul zurna as.
Tamam tamam, seksen yaşındasın.
Hay.
Tamam. Ee, Gül abam diyor ki ne?
Ha,
Kimileri diyor çok seviyor, kimileri diyor sevmiyor. Çok sevenler diyor. Ee, ayrı bir hatırı yeri var bende diyor. Ondan sonra sevmeyenler de diyor, bir kaşık suda boğmak isteyenler de diyor, boğamıyorlar isteseler de diyor. Gülü içinden yüzüp çıkıyor diyor. Herkese selam sevgiler yolluyoruz. Bugün bu sabahın e, günaydın mesajı bu olsun. Herkese selamlar.